Evet, İbrahim, şu anda sesimin gelmesi lazım. Geliyor mu?
Evet hocam, sesiniz geliyor.
Tamamdır. Evet İbrahim'cim, bugün seninle matematik tarihinde aslında biz lisans bir yani birinci sınıfta lisansta e, genel bir ders olarak alıyoruz. Bütün matematik tarihini ta antik Mısır'dan e, günümüze kadar ama bugün seninle e, konumuz da olan Pisagor teoreminin çıkış hikayesini e, işleyeceğiz. Hem böylece e, matematiği kuru ezber yapmaktan ziyade o tarihini de bilerek e, daha bilinçli bir vatandaş olacaksın inşallah. Şimdi dersimize geçiyoruz. Ee, şimdi Pisagor İbrahimciğim şöyle. E, aslında duymuşsundur illa Pisagor teoremini ama kimi kaynaklar Pisagor'un bunu e, Mısır'a gittiğinde oradan çaldığını söylüyor. Kimi kaynaklar Pisagor'un kendisinin bulduğunu söylüyor. Fakat biz şunu kesinlikle biliyoruz ki Hintliler, yani Hint uygarlığı çok Pisagor'dan y- e, yıllar önce e, bu teoremi kullanmışlardı. E, tabii Pisagor bunu artık kendisi mi buldu, bir yerden mi aldı? O tarihin tozlu sayfalarında e, saklı ama biz şimdi bir hikayesini beraber e, işleyelim. Şimdi Pisagor e, Ionia kıyılarında doğuyor. Aslında kehanetli bir çocuk olduğu, e, çocuk olarak doğduğu söyleniyor. Çünkü annesi hamileyken Delphi adında bir kahine gidiyor ve kahin ona şunu söylüyor. Karnındaki çocuk insan değil, ışıktan yaratılmıştır. O sayılarla konuşacak, evrenin gizli kapılarını aralayacaktır. Ee, aslında İbrahimciğim, Pisagor'da sürekli sayılarla gerçekten uğraşıyor. Onlara e, bir ruh atfediyor aslında. E, Pisagor okulunu kurduğunda ki birazdan göreceğiz bunu. Aslında bir tarikatlaşma da e, görüyoruz. Yani garip bir adam gerçekten Pisagor. E, uzun araştırmalarda yapılması gereken bir insan gerçekten. Ee, şimdi bu kahinin bu sözleri tabii gerçek çıkıyor. Ee, bundan sonra şöyle Pisagor e, bir de şunu da ekleyeyim. Sana e, ders sonunda bir link göndereceğim. Orada da anlatıyor. Hem pekiştirmen açısından da güzel olacak. Orada İbrahim'cim e, matematik hikayeleri k- e, sayfasından aldığımız bir animasyon var. Çok güzel. Pisagor'a üç beş dakika değiniyor. Onu da izlemeni tavsiye ediyorum. Orada da söyleyecek sana aslında bunu. Pisagor bir ara müzik aletlerindeki ritimlerle de ilgileniyor. Bunlardan bir ritim bulmaya çalışıyor. İşte demir ocağına gidiyor. Oradaki ustalarla konuşuyor. Onlara yine yeri gelince değineceğiz. Videoda da zaten var. Şimdilik ben devam ediyorum. Şimdi Pisagor arayış ve yolculuk diyoruz ikinci bölümümüzde. Pisagor Mısır'a gidiyor. Ee, Mısır'a giderken ona Thales ona şunu söylüyor. Gerçek bilgi burada değil evlat. Mısır'a gitmelisin. Nil Nehri, Nil'in suları sadece toprağı değil zihni de besler diyor.
E, şimdi Pisagor e, bütün ailesini tabii ki de geride bırakıyor ve Mısır'a gidiyor. E, Nil boyunca ilerliyor, Nil Nehri boyunca ve buradaki tapınaklardaki taşların neden belirli oranda kesildiğini, piramitlerin neden gökyüzüyle hizalı olduğunu kavruyor. Daha sonradan da Babil'e geçip orada da astronoma, astronomiyle ilgileniyor, yıldızlara bakıyor. Tamam mıdır? Geçiyorum.
Hocam, burayla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Tabii, tabii ki sorabilirsin. Dinliyorum.
Hocam, Mısır ve piramitler e, haritada nerede yer alıyordu?
Ee, Mısır ve piramitler şöyle e, Afrika kıtı Afrika kıtasının kuzeyinde yer alıyor İbrahimciğim. E, Türkiye'nin de güney doğusu e, güney batısına yer almış oluyor. Yani Afrika kıtasının kuzeyi diyebilirim senin için. Piramitler de oradan zaten. Tamam mıdır?
Tamamdır hocam, teşekkürler.
Şimdi devam ediyorum. Ee, şimdi iki, üçüncü bölüm e, aslında Pisagor'un Pisagor okulunu kurmasıyla devam edeceğiz. Burada bir tarikatlaşma da dediğimiz gibi e, görüyoruz. E, Pisagor sayılara dediğimiz gibi inanılmaz bir e, ruhu atfetmeye başlıyor. Yani bu normal bir insanın yapacağı bir iş değil aslında. Ee, daha sonra Pisagor işte e, tabii ki Mısır'a ve ardından Babil'e gittikten sonra İtalya'da Güney İtalya'da bulunan Kroton şehrine geçiyor. Orada Pisagor kardeşliğini adını verdiği gizli bir e, topluluk kuruyor. Bu topluluk sadece bilimi değil, e, aynı zamanda ahlakı, yaşam tarzını ve ruhsal gelişimi de kapsıyor. Zaten Pisagor ve onun üyeleri, Pisagor okulunun üyeleri aslında bilim yapıyor. Yani bugün matematik diye adlandırdığımız formel bilimler, temel bilimlerin dili olarak da söylüyoruz bunu. Gerçekten yapıyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu adamlar ahlaki yönü zayıf. Neden zayıf? Şöyle zayıf. Pisagor teoremini ispatladıktan sonra bir öğrencisi diyor ki ya e, ben irrasyonel yani irrasyonel sayılarla da çalışabilirim hocam diyor. Çünkü Pisagor sadece rasyonel sayılarla çalışmıştı ve ir- irrasyonel sayıların varlığını kesinlikle kabul etmiyordu. Öğrencisi bunu kanıtlayınca aslında öğrencisi doğru olan bir şey yaptı. Bugün bilim dünyasında biz irrasyonel sayıları da tanıyoruz, biliyoruz, varlar. E, ama Pisagor bunu kabul etmiyor ve öğrencisini astırıyor. Yani öldürüyor. Ee, dediğim gibi ahlaki yönü zayıf aslında. E, şimdi devam edelim. Pisagor'un hangi sayılara neleri atfettiğine bir bakalım. Bir sayısına Tanrı'yı atfettiğini görüyoruz. İki sayısına e, aslında bir kadınsı bir özellik atfediyor. Doğurgan olduğunu söylüyor. Üç sayısının erkeksi olduğunu söylüyor. E, dört sayısını bir denge olarak niteliyor e, Pisagor. Özellikle elementlerin dengesi, yani dünyanın dengesi gibi düşünebilirsin. Ve on sayısını da kutsal e, üçgenin zirvesi olarak temsil ediyor. Çünkü bir, iki, üç ve dört sayılarını topladığında on sayısını buluyor. Pisagor'un birden başlama sebebi de zaten rasyonel sayılarla çalışmasından dolayı. E, Pisagor rasyonel sayılarla çalıştıktan sonra şöyle devam ediyor aslında derslerine.
E, aydınlanma diye geçiyor. Yani burada teoremi anlatıyor. Teorem şöyle. E, Kroton şehrinde bir dağdayken Pisagor y- e, gökyüzüne bakıyor, yıldızlara bakıyor ve yıldızların aynı açıyla dizildiğini görüyor. O an içini böyle bir kıpır kıpır oluyor, içi bir aydınlanmayla kaplanıyor ve hemen şunu not alıyor yanındaki toprağa. Bir dik üçgen çiziyor ve diyor ki bir dik üçgende hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Bugün bile hala liselerde, ortaokullarda, senin gibi ortaokul öğrencilerimize de öğrencilerimize de anlattığımız Pisagor teoremi işte böyle bulunuyor. Dediğim gibi kimisi bunu çaldığını da söylüyor ama biz günümüzde literatür olarak Pisagor teoremi, yani onun adıyla e, görüyoruz. Buradaki hipotenüs biraz garip bir kelime olabilir şu an eğer ilk defa duyuyorsan. Çok normal. E, bunu da Pisagor'un eşinin e, adı olduğu söyleniyor. Dediğim gibi bu da tarihin tozlu sayfalarına saklı bir bilgi. Belki de başka birinin adıydı. Bilemeyiz bunu. E, Pisagor bu teoremi bulduktan sonra evrenin bir sırrını, evrenin bir yasasını keşfettiğini düşünüyor aslında. Bu yüzden e, Tanrı'ya yüz öküz, yani yüz büyükbaş hayvan e, kurban ediyor bir rivayete göre. E, gerçekten çok ilginç yani yüz e, büyükbaş hayvan, yüz öküz e, bayağı fazla olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Ve e, Pisagor'un tabii bu teoremi az önce buldu dedik ama her şey bunun gibi güzel gitmiyor. Kötü bir sonu oluyor. Çünkü e, maalesef mi diyeyim, iyi mi diyeyim bilemiyorum ama e, çünkü Pisagor yaşasaydı acaba neleri keşfederdi? Belki bu güzel bir şey ama ahlaki yönden belki bazı yanlışlar yapabilirdi. Bu da kötü bir yön. Bunu bence ileriki derslerimizde seninle daha derin tartışabiliriz. Ama sana şunu söyleyebilirim. Halk bundan rahatsız oluyor. Yani Pisagor'un ve onun okulunun çalışmalarından rahatsız oluyor. Ee, ve geleneklerine aykırı olduğunu düşünüyorlar aslında. Bu yüzden bir gece onun okulunu e, binasını, okulunun binasını ateşe veriyorlar. Kimileri Pisagor'un burada yandığını söylüyor, yanarak öldüğünü söylüyor. Kimileri ise Pisagor'un kaçtığını ve bir daha asla ortaya çıkmadığını söylüyor. Bu da dediğim gibi tarihin tozlu sayfalarında olan e, bir bilgi. Şimdi istersen İbrahimciğim seninle şöyle bir, bir, bir iki tane uygulama yapalım, ne dersin?
Evet hocam, pekişmesi için daha iyi olur.
Şöyle, bu dersimizde biraz tarihine giriş yaptık aslında. Bir iki tane pratik yapalım. E, bir sonraki dersimizde e, hem yeni nesil sorular hem de daha e, kapsamlı çeşitvari sorularla dersimize devam edeceğiz. Ama teoremi pekiştirmemiz gerekiyor seninle. Şimdi bize bir dik üçgen vermiş. Bir, ki- bir dik kenarını sekiz, bir dik kenarını altı vermiş. Ve bize x'i soruyor. Biz tabii ki ne biliyoruz? İki dik kenarın çarp e, kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Ben bu yüzden şunu yapıyorum. sekizin karesi diyorum.
artı altının karesi diyorum. Eşittir x kare diyorum. sekizin karesi bildiğin gibi altmış dört, altının karesi otuz altı, toplamı yüz oluyor. yüz eşittir x kareden. X buradan tabii ki ne çıkar? on çıkar. Hocam eksi on da olamaz mı dediğini duyar gibiyim ama tabii ki uzunluk eksi olamayacağı için eksi onu hesabımıza katmıyoruz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Burada da bize bir dik kenarı ver, e, vermemiş. Y demiş, bilinmeyen atamış ama hipotenüsü vermiş. E, ben şunu biliyorum: on ikinin karesi artı y'nin karesi eşittir yirminin karesi, değil mi İbrahim?
Evet hocam.
Buradan sonra on ikinin karesi yüz kırk dört artı y kare eşittir yirminin karesi dört yüz. Buradan y karenin iki yüz elli altıya eşit olduğunu, yüz kırk dördü karşı tarafa atıyorum. Y kare iki yüz elli altı ise neyin karesi iki yüz elli altıdır dediğimde on altı dediğini de duyar gibiyim. Bu yüzden y eşittir on altı diyorum. Ee, dersimiz kısaca böyleydi İbrahim. Ben istersen sana şuradan linki göndereyim hemen.
Olur hocam, ben ders bitiminde izleyeyim o videoyu.
Hemen sana şöyle linki gönderiyorum. Buradan açamıyorum maalesef çünkü videonun sesi e, sana gelmiyor. Diğer dersimizde de ben sana link atmıştım. Yine dersin sonunda izle. Öteki dersimizde beraber tartışalım. Zaten yine benim anlattıklarımın bir tekrarı olacak. Ama animasyonlarla daha fazla aklında kalabilir. E, ben onu şöyle sana gönderdim. Geldi değil mi sana da?
Hocam geldi.
Tamamdır. Herhangi bir sorun var mı İbrahimciğim? Derste anlamadığınız, merak ettiğim bir yer.
Yok hocam, her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim İbrahimciğim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Hoşça kalın hocam.